Of, çok sıkıldım. Telefonla oynamaktan sıkıldım. Televizyon izlemekten sıkıldım. Ne yapsam ne yapsam, bugün de okul tatil. Okul olmayınca bazen sıkılıyorum. Ee, o zaman Ela'yı arayayım. Ela kesin benimle buluşur. Şöyle arayalım. Hadi Ela, aç şu telefonu. Hah, açtın. Ela merhaba, nasılsın?
İyiyim Gökçe, sen nasılsın?
İyi ben de. Evde çok sıkıldım. Bugün diyorum ki bir yerlere pasta yemeye mi gitsek ya da bir Luna Park'a gideriz, ne dersin?
Yo, maalesef olmaz. Bugün ailemle pikniğe gidiyorum. Aslında hiç gidesim yok ama mecbur gitmek zorundayım.
Hmm, anladım. İyi tamam o zaman, sonra haberleşiriz.
Tamamdır, belki akşam yanına uğrarım.
Tamam Ela, hadi görüşürüz, bay bay.
Bay bay.
Of, Ela'nın da işi varmış. Ben kimle buluşacağım? Bugün gerçekten aşırı sıkıldım. Şöyle camdan dışarı bakayım bari. Hmm, kimse de yok. Of of, çok sıkıldım ya. Aa, kapı çalıyor. Bu da kim acaba? Aa, kim geldi acaba? Kesin Ela geldi, bana yalan attı. Aa, sizin burada ne işiniz var?
Al bakalım, sana bir sürü çiçek getirdim. Al bu çiçekler senin canım aşkım. Ha, pijamaların da ne kadar komikmiş.
Aa, olamaz. Pijamalarımla dışarı çıktım.
Gökçe, hadi hazırlan gidelim.
Aynen öyle Gökçe. Haydi bakalım gidiyoruz.
Hey dur, nereye gidiyoruz? Ben bir yere gelmeyeceğim sizinle.
Gel aşkım ya, çok eğleneceğiz.
Ne?
Hadi aşkım benim, canım benim, bir tanem benim.
Ya ne aşkı mı ya? Ee, çocuklar. Burada ben varken size laf düşmez. Yavrum ne dersin? Beraber kampa mı gitsek?
Hayır gitmesek tamam mı? Allah Allah ya. Beni rahat bırakın, sizinle bir yere gelmeyeceğim.
O zaman sana şöyle güzel bir ok atayım da gürol görsen gününü.
Aa!
Alın birader, alın.
Ya manyak mısın? Manyak mısın? Ne yapıyorsun?
Baksanıza, daha dışarı çıkmadan kavga çıkarttınız. Sizin... Aa, olamaz, kolum, kolum çok acıdı.
Oo.
Al işte ya. Gördün mü Ahmet ne yaptın ya?
Kim yaptı onu? Ben yapmadım birader. Kim yaptı? Gökçe iyi misin? Seni hemen hastaneye yetiştirmem lazım. Şu lüks arabama bin bakalım.
Ya gelmeyeceğim, hastanelik durumum yok. Of, şu oku şuradan biri çıkarsın, canım çok yanıyor.
Tamam. Ben çıkarırım şimdi Gökçe, ben çıkarırım.
Ya çekil, dokunma Gökçe'ye, ben çıkartıyorum ben.
Ya sus ya. Ya sus ya.
Ya durun, aa, bırakın, canım daha çok
Sen attın bu oku buna ya.
Ya Gökçe ya.
acıdı.
Boş ver bunları aşkım ya. Sana gel ben çiçek vereyim. Kara hindiba çiçeği. Bak şurada.
Hmm, nerede? Kara indiba çiçeği mi? Aa, teşekkür ederim ama alamadım.
Çünkü ben aldım Gökçe'den başka kimse kara indiba çiçeği veremez Gökçe'ye. Her neyse Gökçe, hadi sıkılmadın mı sen de? İnanılmaz bir kamp yeri kiraladık. Oraya gidelim, mangal yapalım, top oynayalım hep beraber, olmaz mı? Tamam, söz arkadaşça.
Ama bakın lütfen beni rahatsız etmeyeceksiniz. Oraya gidince birbirinizle de kavga etmeyeceksiniz. O şekilde gelirim çünkü bugün ben de çok sıkıldım.
Oo, bu harika.
Tamam. Olur.
Olur olur. Tamam o zaman ben arabada seni bekliyorum. Sen istersen üstünü değiştir. <laughs> Çok komik duruyor pijamaların ya. <laughs>
Hiç de komik durmuyor. Bence çok tatlı duruyorsun Gökçe. Tavşan ayakkabılarını çok sevdim.
Ha öyle mi? Peki o zaman sana bir tavşan tekmesi atayım mı? Ne dersin Gökçe'ye? Sadece ben tatlı diyebilirim.
Hmm. Ben de sana şöyle bir lama gibi tüküreyim de kafana. Akıllan ne? Ne dersin?
Aa, dur dur tamam, tükürme. Bak sen tükürünce her yer çok iğrenç oluyor. Of, Gökçe'ye bir sürü süslendim. <laughs>
İyi tamam tamam daha fazla konuşmayın. İyi tamam ben üstümü değiştirip geliyorum.
Hadi Gökçe bekliyoruz seni.
Ay arkadaşlar sizce gitmeli miyim yoksa başım belaya girer mi? Ne dersiniz? Ay şu pijamalarımı da çıkartayım. Sizden de utandım şimdi. Hemen şöyle üstüme güzel kıyafetlerimi giyeyim. İşte giymeyi başardım. Bu harika. Artık sizden utanmıyorum. Bu arada arkadaşlar sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hadi o zaman hep birlikte kampa gidelim. Bakalım bugün ne maceralar yaşayacağız. Neyse ee, çocuklar ben hazırım. Artık gidebiliriz. Ee, arabanın neresine oturayım?
Elbette ki ön tarafına. Geç bakalım yanıma.
Ya Gökçe neden oraya oturuyorsun ya? Hadi gel yanıma otur.
Ee, oturdum artık. Neyse gidebiliriz. Ben artık hazırım. Ama bak sakın ön kaldırma, tamam mı?
Merak etme merak etme. Ben ne zaman ön kaldırdım? Ben arabayı bilirsin ki çok güzel kullanırım. Bak şimdi bir, iki, üç. Oho, yanlaya yanlaya gidiyoruz. Yanlaya yanlaya gidiyoruz.
Hey dur.
Woohoo!
Ya dur,
Çok eğlenceli.
Çok eğlenceli ya.
kaza yapacağız şimdi.
Çok eğlenceli, hadi birader ön kaldır.
Ee, ya dur, kaza yapacağız. Bak sıkı tutunun.
Uhu.
Oo, işte bu.
Uhu.
<laughs>
Hey dur dedim, başımız derde girecek. Götür artık bizi şuraya.
İşte gelmeyi başardık. Hemen kamp yeri burası olacak.
Vay canına, gerçekten de çok güzelmiş. Aa evet, ben buraya bayıldım.
Değil mi? Burayı senin için hazırladık. Ve sana inanılmaz güzel pastalar da getirdik. Hiç merak etme.
Aa teşekkür ederim. Gerçekten kamp yapmaya bayılırım.
Evet Gökçe. E, bu arada Gökçe et yemeyi sever misin?
Et yemeği mi? Ete bayılırım ben. Ee, siz de sever misiniz?
Ben harika mangal yaparım. Hem de harika.
Gökçe hadi gel buraya. Seninle birlikte satranç oynayalım içeride.
Satranç mı oynayalım? Ee, iyi tamam. Aa, ne kadar da tatlı bir karavanmış burası.
Evet, burası öyledir. Hadi bakalım çık dışarı sen. Kaslı çocuk, şişme çocuk. Çık bakalım.
Ben niye çıkayım ya? Sen çıksana birader alalım. Biz burada Gökçe'yle satranç oynayacağız.
Ya tamam. <laughs> Tartışma yapmayın. Hadi gelin bakalım, biriniz de karşıma otursun. Gerçekten karavanınız çok tatlıymış.
Evet, bunu babama yeni aldırdım.
Ya Ahmet niye orada oturuyor Gökçe ya?
Ha ha ha.
Bir şey söyle şuna.
Ee, fark etmez ki. Neyse hadi gelin dışarı çıkalım artık. Ee, gerçekten çok güzelmiş.
Evet çocuklar. Şimdi ben size çok güzel ama çok güzel bir mangal yapacağım. Şimdi anlatıyorum Gökçe'cim şimdi sana. Şöyle şuraya ilk önce bir kömürlerimizi koyuyoruz.
Ha, mangalı ben yapacaktım bir kere. Ee, Allah Allah, beni sinir ettin şimdi.
Ya sen ne yapıyorsun? Ben yapacağım ya. Çıkın ya.
Aman sen yap köle seni. Gel Gökçe, biz de seninle masada oturalım. <laughs>
Hmm, iyi tamam. Gürol yardıma ihtiyacın varsa edebilirim ama istersen.
Ee, yok teşekkür ederim. Sen e, takılabilirsin istediğin kadar. Ben orada şimdi mangalımı yapacağım, tamam mı?
İyi tamam Gürol, nasıl istersen sen kendin hazırla o zaman. Ee, sen ne yaptın buraya?
Şimdi şöyle tamamdır.
Ben buraya lama Gürol yazdım. Çünkü Gürol biliyorsunuz ki lama gibi her zaman tükürür.
Ne?
<laughs>
Ya bak birader hani dalga geçmeyecektik aramızda. Beni sinirlendiriyorsun ha. Tü tü.
Aa, yine tükürmeye başladı lama.
Oo!
Kaçın, lama tükürüyor, lama tükürüyor. <laughs>
Oo, manyak lan bu, tükürme lan, tükürme oğlum, ne yapıyorsun?
Tü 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 tü.
Hey dur lütfen, tükürme, bana da gelecek. Bak tükürükten hiç hoşlanma.
Tü tü.
Aa, olamaz, yine tükürük Bana geldi. Üstüm tükürük oldu.
Birader sen Gökçe'ye mi tükürdün? Bu sefer senin işini bitirdim. Nasıl Gökçe'ye böyle bir şey yaparsın şimdi?
Hı, hı.
Aa, olamaz olamaz. Bana da tükürüyor.
Hı.
Tu tu al bakalım ben de sana tükürüyorum oğlum. Balgam atıyorum hem de ben de sana. Tu tu tu.
Ya tükürüp durmayın birbirinize. Sizin derdiniz ne artık ya Allah aşkına? Siz kafayı mı yediniz?
Onlar kafayı yemiş olmalı. Hadi gel biz seninle burada romantik romantik oturalım. Ne dersin Gökçe? Sen niye oturdun birader buraya?
Ben oturacağım. Gökçe'yle ben oturacağım. Uza lan buradan.
Ya tamam artık tartışmayın dedim size. Allah Allah ya.
Gökçe, şimdi herkese
Ben de sandalyesini kırdım. Pat yerdesin. <laughs>
Son kez söylüyorum, birbirinizle uğraşıp durmayın artık. Allah Allah ya. Hı.
Şimdi ben de tabakları getirdim. Haydi bakalım. Etler çok güzel bir şekilde pişti. Ya Ahmet oturma, durmasana şurada. İnsene aşağıya.
Oo, ben inmek istemiyorum. Gökçe'ye şarkı söylemek istiyorum. Seni çok seviyorum.
Hmm.
Canım Gökçemsin sen benim.
Hı.
Aa, olamaz.
İn lan aşağı.
Ya Gürol tükürüp durma artık insanlara. Ee, neyse.
Şöyle tamamdır. Tabaklarımızı koyduk. Hemen etleri de getiriyorum.
Sen ne yaptın Gökçe? Buraya yanıma gelsene.
Ay karnım acıktı ya.
Of neyse ben de sandalyeyi alır senin yanına gelirim. Ha, şuraya gelelim bakalım. İşte bu, artık senin yanında oturacağım.
Ya birader ya. Sen niye hep Gökçe'yle yayın olmak istiyorsun, biz niye olamıyoruz? Hayırdır yani, bu kız senin sevgilin mi?
Çünkü Gökçe benim sevgilim. Gökçe onlara itiraf etmedin mi bakalım?
Saçmalama, seninle sevgili değilim. Seninle de değilim, Gürol'la da değilim. Of her neyse.
Evet çocuklar. Yemekleriniz hazır. Görmüş olduğunuz gibi afiyet olsun herkese.
Ee, teşekkür ederim Gürol. Çok lezzetli duruyor gerçekten, çok güzel yapmışsın.
<coughs> Bu da ne böyle? Bu hayatımda yediğim en kötü et. Seni akılsız, seni akılsız. Bana bilerek acı biber attın değil mi?
Hmm.
Doğru söyle.
Acı biber atmadım ben sana. Hatta istersen birkaç tane soslar ekleyeyim, daha güzel olsun yemeğin. Ne dersin Ahmetciğim?
Ha, sos mu? Ne sosu ya? Sen neyden bahsediyorsun?
Sen şimdi bir arkana dön çünkü bu özel tarif bir sos. Yani bunu görmeni istemem.
Ha? İyi tamam döndüm. Aynen öyle. Bana düzgün hazırla bakalım birader bundan sonra, anlaşıldı mı?
Tamamdır tamam, sen bir arkana dön. <chuckles> Gökçe bak, elinde acı biber var. Şimdi Ahmet'in yemeğine acı biber koyacağım.
Hey yapma, ağzı yanacak sonra.
Hmm, Yemeğimi beğenmedi. O bunu hak etti. Şöyle koyalım bakalım. Of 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 of, şunlara bak Gökçe.
Dönüyorum birader, artık yemek yemek istiyorum, tamam mı?
Hı, ha tamam.
Aldım bakalım. Ha ha ha. Şöyle gidelim de yiyelim.
Evet. Bu senin. Bu senin tabağın, ye bakalım. Beğenecek misin acaba?
Bakalım bir yiyeyim.
<chuckles>
Aa, ya, ya yanıyorum, yanıyorum, olamaz, yanıyorum. Ne koydun sen bunun içine, ne koydun?
<chuckles>
Ya Gürol.
Ha, işte bu. Nasıl da yanarsın ama?
Sana demiştim, yapma şunu demiştim. Yandı çocuk. Of of, sizinle hiçbir şey yapılmaz gerçekten.
Şimdi onu çok fena tekmeleyeceğim.
Aa, Ahmet yanıyor, Ahmet yanıyor, Ahmet yanıyor.
Onunla kavga edeceğim. Ha?
Nasıl da yedin ama keriz.
Sen, seni şimdi arabaya binip ezeyim mi? Ne dersin? Ha, bence çok mantıklı olur. Şimdi seni ezeceğim.
Hayır, saçmalama hayır, manyak mısın oğlum?
Hey Ahmet dur, saçmalama, tamam dur lütfen. Bak çok tehlikeli olur, yapma.
Oo, iyi tamam, sen öyle diyorsan yapmam. Ama var ya, bunlar beni çok sinir ediyor. Of of, hava da bayağı geç oldu zaten. Bunlar yüzünden hiçbir şey yapamadık.
Evet, neredeyse gün bitmek üzere zaten. Of of, neyse.
Aynen öyle ya.
Hava birazcık soğumaya başladı.
Vallahi gün neredeyse bitmek üzere.
Ha, hatta akşam bile oldu. Neyse, şimdi ne yapacağız?
Şimdi birbirimize korkunç masallar anlatalım, ne dersiniz? Bu harika olur. <laughs> Yapalım mı?
A, evet. Ben de bayılıyorum korkunç masallara.
Ben, ben, ben birazcık korkuyorum.
Ya o kadar kaslı olacaksın ya.
Hmm, Ben
O kadar kaslı olacaksın Can. Neden korkuyorsun?
ya Can'a katılıyorum. Ben de korkuyorum. Yani korkunç masallar anlatmayalım en iyisi.
O zaman ne yapsak ne yapsak, en iyisi birbirimizi yakalım. <laughs> Şimdi çakmakla seni yakayım mı Gürol, ne dersin?
Ya oğlum saçmalama, ne çakma, ormanlık alandayız.
<laughs>
Şaka olur mu ya? Bunun şakası mı olur?
Neden olmasın? Bence çok mantıklı. Şimdi seni yakacağım.
A! Ha, ben de seni yakacağım.
<laughs>
Gel buraya.
O zaman ben de katıldım. Aha, ateş savaşı.
Hey durun, ormandayız. Saçmalamayın, ormandayız. Yangın çıkarsa ne olur, sizin haberiniz var mı? Kesin şunu dedim.
Ateş savaşı, ateş savaşı.
Ateş savaşı, ateş savaşı.
Gelin buraya. Gel buraya, yakacağım.
Ateş savaşı yapacağım hepinize. Gelin buraya. Hepinizi mahvedeceğim.
A!
Olamaz. Durun dedim. Orman alev almaya başladı. Kesin şunu dedim. Ormanda yangın çıkacak.
Ah!
Ha?
Hayır, hayır, ağaçlar alev alıyor, ağaçlar alev alıyor.
Olamaz. Ağaçlar alev almaya başladı. Çok kötü. Ha, olamaz. Elim yanıyor, ayağım yanıyor.
Hey durun.
Hayır, çıkamıyorum buradan.
Hayır. Lan oğlum ne oluyor burada? Çok abarttık galiba.
Evet.
Olamaz. Çok kötü. Her yer zehirlenmiş gibi. <coughs> Olamaz. Daha fazla dayanamayacağım. Her yer zehirlenmeye başladı. Olamaz. Orman alev almış. Herkesi kurtarmam lazım. Çocuklar, sesimi duyuyor musunuz? A- ayağım yandı. Ahmet, Ahmet iyi misin? Sesimi duyuyor musun?
Çok kötüyüm Gökçe. Gerçekten çok kötüyüm. Bana yardım et.
Tamam, tamam edeceğim. Hemen sırtıma bin. Gel bakalım. Seni kurtaracağım Ahmet. Şöyle şuraya bindin mi?
Evet evet, tam arkandayım. <coughs> Çok kötüyüm Gökçe. Beni hastaneye yetiştir.
Tamam, yetiştireceğim, merak etme. Gel bakalım. Şimdi şuraya şöyle in. Hah, iyi misin? Hemen geliyorum, tamam mı?
<coughs> Tamam, çok kötü zehirlendim. Gürol'la, Gürol'la şey orada, sana yardım edemiyorum.
Tamam, etme yardım. Ee, geleceğim. Ee, Gürol, Gürol sesimi duyuyor musun? Olamaz. Gürol, Gürol, Gürol iyi misin? Olamaz, Can da orada. Tamam, size yardım edeceğim. Gürol.
<coughs> Ah, Gökçe, ah, ah, nefes alamıyorum.
Tamam, tamam sakin ol.
<coughs>
Şimdi seni de kurtaracağım. Gel bakalım, sırtıma bin.
Bekle. Eee, bindim.
Sırtıma bin. Tamam.
Eee, tamam.
Ee, buradan seni götürmeye çalışacağım.
Eee,
Can, hemen yardıma geliyorum sana. Olamaz, çok ağırsın Gürol. Bekle, seni de hemen götüreceğim. Şöyle sırtıma gel. Tamam, Ahmet geliyor.
eee, tutunuyorum. Götür beni, götür beni Gökçe.
Tamam. Şöyle gel bakalım.
<coughs>
Şimdi şuraya arkaya atla bakalım. Hadi arabanın arkasına atla.
A, bindim, bindim.
Hah. Tamam.
<coughs>
Tamam, ben Can'ı da kurtarıp hemen geliyorum yanınıza. Bekleyin beni burada.
Olamaz. Can iyi misin? Hemen sırtıma binmen gerekiyor, tamam mı?
<coughs> Gökçe çok kötü.
Tamam, olamaz, ayakların yanıyor.
<coughs>
Çok hasar almışsın. Gel bakalım, gel sırtıma bin bakalım. İşte bu. Tamam, sen de bindin.
Aa, tutunuyorum, tutunuyorum sana.
Sıkı tutun, tamam mı?
<coughs>
Sıkı tutun. Şimdi seni de arabaya bindireceğim. Şöyle şu tarafa gidelim. Ben size dedim. Orman yanar dedim. Ne yaptınız siz? Hemen itfaiyeye haber vermemiz gerekiyor. Gel bakalım, bin şöyle arabanın ön kısmına. Çok ağırsın.
<coughs> Bindim.
Tamam.
Ah, ah.
Şimdi sizi hemen götüreceğim, tamam mı? Sakin olun. Hemen sizi buradan çıkartacağım. Gidelim bakalım. İşte geldik çocuklar. Bir yerinizde bir şey yoktur umarım. Hastaneye yetiştireceğim sizi.
Ah.
Sakın merak etmeyin, olur mu?
Çok kötüyüm. Ben çok kötüyüm.
<coughs> Ben de kötüyüm birader. Nefes almakta zorlanıyorum.
Tamamdır. Gelin bakalım buraya. Hadi hızlıca gelin.
A!
Hemen yatmanız gerekiyor.
<coughs> Geldim geldim tamam mı Gökçe? Ee, teşekkür ederim sana, minnettarız gerçekten.
Tamam, bunları düşünmeyin şimdi.
Evet Gökçe. Sen olmasaydın biz ne yapardık?
Hadi gelin.
<coughs> Ben hemen şuraya yatmam lazım. Çok kötüyüm ben.
Tamam, hadi hepiniz teker teker yatın bakalım. Hadi Can sen de yat. Ben doktor birazdan yanınıza geliyor olacak. Benim hemen itfaiyeye haber vermem lazım.
<coughs>
Orman daha fazla yanmamalı. Bekleyin burada, hemen geliyorum. Umarım hiç kimseye bir şey olmaz. Arkadaşlar doktor birazdan onlara yardıma gelir. Ben de hemen itfaiyeye gitmem lazım. Bu bir felaket gerçekten, ormanın yanması. Şimdi şuradan gidelim. İtfaiye hemen ileride olacaktı. Oraya gidip haber vermeliyim. Neredeyse geldim sayılır. Şimdi hemen şu ileride bir itfaiye olacaktı. Şöyle tamam, burada artık inebilirim. Kimse var mı? Yardım edin. Sesimi duyan birisi var mı?
Ha, bu ses de ne? Neler oluyor hanımefendi, ne oldu?
Ee, ilerideki kamp alanında yangın çıktı. Orman çok fena yanıyor. Ağaçlar tutuştu. Orayı söndürmeniz gerekiyor. Başka insanlar da olabilir.
Hayır, olamaz. Tamamdır hanımefendi. Ee, bilgi verdiğiniz için teşekkür ederiz. Çabuk beyler hazırlanın. Hadi yangına gidiyoruz.
Artık itfaiyeye haber verdim. Umarım itfaiye söndürmeyi başarır. Şimdi Gürol'ların, Ahmet'in ve Can'ın yanına gitmem lazım. Umarım iyilerdir. Onlara bir şey olursa gerçekten çok üzülürüm. Erkek hayranlarım onlar benim. Ne kadar birlikte atışsak da onları gerçekten çok fazla seviyorum. İşte hastaneye geldim sayılır. Umarım iyilerdir. Şöyle şuraya park edeyim arabayı. Tamamdır bakalım. Doktor bey, doktor bey arkadaşlarımın durumu nasıl? İyiler mi?
Merak etmeyin Gökçe Hanım. Gerçekten arkadaşınız bayağı bir iyileşti. Ama bir gün boyunca hastanede kalmaları gerekiyor.
Ben senin ayağına daha fena yaktım Can, daha fena yaktım çünkü ben sana daha güçlüyüm.
Ya hadi, hadi be oradan ya, hadi be oradan ya. Sen ben yangını başlattın, sen başlattın.
Aa, ben başlatmadım.
Ha, hepinizi nasıl yaktım ama. Bir anda böyle can pat küt diye bayıldı yere.
Ya siz neler yaşadığınızın farkında mısınız?
<chuckles>
Ben sizin için endişeleniyorum. Siz hala kim daha iyi yaktı diyorsunuz.
A! Gökçe gelmiş. Gökçe sana minnettarız.
Aa,
İyi ki geldin buraya. Sen bizi kurtardın.
Evet ya, sen bizi kurtardın Gökçe.
aa evet.
Sen olmasaydın ne yapardık biz?
Aa, bilmiyorum ama ben sensiz artık hiçbir dakika duramam. Sana artık daha da aşığım canım sevgilim benim. Kahraman sevgilim, hayatımızı kurtardın. Ama nasıl yaktım onları Gökçe. Çok fena değil miydi? Ha, Lama Gürol'u da yaktım.
Ya Boş konuşma, tamam mı? Boş konuşma.
Ha, ben asıl seni yaktım bir anda saçların yandı. Bak bakayım arka saçın var mı Ahmet?
Al bakalım Gökçe, sana çiçek verdim. Bak bakalım, al bu çiçekler senin için. <laughs>
Siz akıllanmazsınız. Gerçekten akıllanmazsınız. Doktor bey, anladığım kadarıyla bunların durumu gayet iyi. Ben gitsem iyi olacak.
E, tabii ki Gökçe Hanım, zaten bir gün boyunca hastanede kalmaları gerekiyor.
Size şimdiden kolaylık versin Allah gerçekten.
Gözetim altında kalacaklar.
Bunlarla uğraşmak eminim sizin için çok zor olacaktır.
<laughs> Yani birazcık zorluk çıkarıyorlar. Neyse bakalım Gökçe Hanım, kendinize iyi bakın.
Ee, bana bak lan. Doğru konuş, tamam mı Gökçe hakkında doktor? Allah Allah, beni sinir etme bir daha, tamam mı? <laughs> Yoksa seni mahvederim.
Oğlum bak. Harbiden seni döveriz bak doktor.
Evet doktor, Gökçe düzgün konuş, tamam mı? Gökçe'yle düzgün konuş.
Ya bir durun dedim. Allah Allah, hasta olduğunuz halde şu halinize bakın. Ben gidiyorum. Sizi kurtaran da kabahat ya. Neyse arkadaşlar, ben eve gideyim. Gerçekten çok yoruldum. Hava da karardı. Bunlar gerçekten akıllanmıyor. <laughs> Onlarla ne kadar atışsam da erkek hayranlarımı gerçekten de çok seviyorum arkadaşlar. Onlar benim için çok değerli. Bazen de komik oluyorlar. Neyse artık şuradan evime gidelim ve bir an önce dinlenmek istiyorum. Arkadaşlar siz siz olun. Ormanda sakın ateşle uğraşmayın. Çok tehlikeli. Bugün görmüş oldunuz. Sizleri çok seviyorum canım ailem. Kendinize çok iyi bakın. Hala bizim ailemize katılmayan varsa abone olarak bizim ailemizin bir parçası olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum ve hepinizi kocaman kocaman öpüyorum. Görüşürüz ve bay bay.